Çok kötüyüm Ayla. Öyle şeyler geliyor ki aklıma.
Aa, dur bakalım Fatoş. Rızalar ne gerekiyorsa yapıyorlar. Yakında haber alacağız, bak görürsün. Merak etme.
İnşallah öyle olur Ayla. Ama işte insanın başına neler geliyor. İstanbul koca bir çukur. Sizinkiler bulana kadar ya bir bir şey yaparsa Salim'e?
Dur bakalım. Hemen en kötüsünü getirme aklına. Dur ben bir daha arayayım.
Ara ne olur ara.
Aylacığım iz peşindeyiz. Bir haber alır almaz sizi arayacağız, merak etmeyin. Siz saat başı arayınca bu iş hızlanmıyor. Ha, Fatoş Hanım'a da söyle sakin olsun biraz, tamam mı?
Baba.
Ha. Sonra arayacağım Ayla, tamam mı? Hadi. Kim bu arkadaş?
Salim Bey'i fotoğrafından tanıdı.
Bize anlattıklarını müdür beye de anlat kardeş.
Bu adamı iskelede vapur beklerken gördüm bugün.
Vapur mu? Ne vapur?
İşte buradasınız.
Sonunda geldin.
Niye beni mi bekliyordun?
Ne istiyorsun? Söyle bakayım.
Bu ilaçlar lazım. Yardımcı olacak mısın?
Bu ilaçlar çok pahalı biliyorsun değil mi?
Param yok.
O zaman sen bana yardımcı olacaksın. Elemanları da gönderdim. Seni bekliyorlar.
Önce ilaçları verirsen olur.
Geç sen, geliyorum.
Tabii ya. Büyük adaya geleceğini tahmin etmeliydim.
Neden Rıza Baba? Ne var ki Büyükada'da?
Anlayacaksınız birazdan.
Aradığınız şahsın fotoğrafı varsa bize de verin. Arkadaşlar hemen adayı aramaya başlasınlar.
İyi olur evet. Bende bir kopyası olacaktı.
Yok yok yok. Aramanıza gerek yok. Ben Salim'in nerede olduğunu biliyorum.
Beyler size gerek kalmadı. Kusura bakmayın. Bundan sonrasını biz hallederiz. Sağ olun.
Peki müdürüm. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Size de.
Baba çok gizemli konuşuyorsun.
Alo. Arda. Ee, sana bir görev vereceğim evlat. Tamam mı? Hadi. Hadi gelin benimle.
Sen anladın mı ne olduğunu?
Henüz değil, takip edeceğiz, ne yapalım?
Ne yaptın sen?
Katil ettin beni, Allah'ın belası.
Yavrum benim. Hadi, gel bakalım.
Aa, şşt! Bir dakika.
Şş, sessiz olun.
Bu gece hayatımın en mutlu gecesi. Bu mutluluğu sana borçluyum.
Bana hiçbir şey borçlu değilsin. Ne yaptımsa seni sevdiğimden yaptım.
Bizim aşkımız aşkların en güzeli.
En güzeli sevgilim.
Salim.
Artık gitmeliyim.
Rıza, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok mutlu ettiniz.
Nasıl istersen.
İyi ki geldiniz.
Bu gece çok önemli bir işi halletmek zorundayım.
Salim.
Yoksa inan senden ayrılmak ölümden de acı geliyor.
Sen ne yapıyorsun burada?
Görüyorsun işte.
Anlıyorum.
Burası sinema mıymış?
Ondan sonra hep beraber olacağız.
Salim Bey de eski sinemacıdır.
Ve burası da onun eski mekanıdır. Yıllar önce kapatılmış bir sinema.
Hadi Rıza,
Hayatımın senden
Hadi,
izleyelim.
öncesini hiç yaşanmamış sayıyorum.
hadi tabii izleyelim, izleyelim.
Seninle doğdum, seninle yaşadım.
Ayla ile Fatoş nerede?
Sevgimizi de yaşatacağız belki.
İnanır mısın?
İnşallah.
Ben onlara çoktan haber verdim. Yoldalar.
Oh oh, çok güzel.
Sahiden mi?
Evet, Salim'in ada vapuruna bindiğini öğrendiğimde anladım ne yapacağını. Bugün ona güzel bir anı armağan edelim çocuklara.
Yeşilköy'e.
Sarıyer'e.
Salim Bey, hangi film bu?
Ayrı ayrı istikamet.
Salim sana soruyor.
Haklısın arkadaş.
Yaz bekarı. Tarık Akan'la Gülşen Bubikoğlu.
Teşekkür ederim.
Ee, kızlar nerede kızlar?
Önce Yeşilköy'e, sonra beni Sarıyer'e bırak.
Çocuklar erken yattı bugün.
Tamam, şimdi oldu işte.
Komşuya bırakıp geleceklerdi onlar da. Fatoş Hanım'ı da alacak gelirken arkadaşlar.
Güzel.
Onlar da çok merak etmişler filmi. Ben de buyurun gelin dedim. Sana da sormadım ama bir mahsuru yok değil mi?
İyi yapmışsın.
<laughs>
Canım bak bu ilk aday. elli beş yaşında. Ee, daha önce dört aileyle yatılı bakıcı olarak çalışmış. Referansları da sağlam.
Ama elli beş yaş be hayatım. E çok değil mi biraz? Yani biraz daha genç olsa.
E ne olacak genç olunca?
Of, Allah Allah. Daha enerjik olur, kolay yorulmaz. Yani daha faydalı olur sanki bize. Ya aşkım biz mi ona bakacağız, o mu bize ya? Huzur evi mi burası?
Tamam, haklısın.
Oh.
Aşkım bak peki bu nasıl? Bak Rusmuş, dört dil biliyor. Nadia.
Vay be, Nadia. Ey gidi günler ey.
Ne hayatım? Canım, ha? Efendim?
Yok yani şey ben yabancı falan ya olmaz ya. Daha neler. Ya dört dil bilmese de olur. Yani Birleşmiş Milletler mi burası? Şey Türk olsun Türk. O bizi anlasın, biz onu anlayalım. Ha?
O bakımdan yani. Tabii. Tamam, bunu da geçtik.
Hı, geç geç hadi. Şey, ben bir kahve koyacağım. Sana da bir bitki çayı yapayım mı?
Olur canım, içerim. Engin, ya erkek bakıcıya ne dersin? Bak eğitimli, çok düzgün, bir sürü genç çocuk var ya.
Şşş! Alo, bu eve erkek merkek giremez. Ne işi var elin adamının benim evimde? Kadınlardan devam, tamam mı?
Peki.
Hadi bakalım, yallah tazik.
Allah, kıskanç.
Her şey için teşekkürler.
Teşekkür istemiyorum. Sanki bir daha gelmeyecekmişsin gibi veda etme ne olur.
Buyurun Ayla Hanım, Fatoş Hanım.
Sadece beni sevdiğini söyle.
Heh, geldiler işte.
Seni seviyorum.
Bir daha söyle.
Abi
Bir daha duymak istiyorum bu lafı.
otur otur.
Seviyorum. Seviyorum.
Bundan sonra hiç ayrılmayacağız.
Salim, neredesin canım sen?
Şşş. Filmi bölme.
Hatırladın mı burayı Ayla?
Hiç unutmadım ki. Ne işiniz var burada diye soracağım ama...
Biz de nasıl bulduk burada kendimizi anlamadık Ayla abla.
Var işte yanım boş.
Şermin.
Hoş geldin
Hoş tabii, gel.
Biraz gelir misin? Seninle konuşacaklarım var.
Burada söylesen olmaz mı?
Hayır.
İyi ama oyundan kalkamam şimdi.
Konuşacaklarım oyundan daha önemli.
Bazı hiç bitmesini istersin ya Fatoş.
Sana
İşte bu da öyle bir film. Hiç bitmesin.
Hayatımın senden öncesini hiç yaşanmamış sayıyorum.